Alo, neredesin? Otel, hangi otopark yalnız bu? Aşağıdaki mi? TRT'nin tünel, Pera falan mı? Neyse tamam dur. Ben TRT binasının önüne şimdi ne taraftan geleyim? Yukarıdan, İstiklal'den mi? Tamam, tamam, okey. Tamam, hadi bay bay.
Demirde kır, demirde. Millet gelir, millet arabaya.
Neredesiniz?
O senin hemen biraz arkanda.
Alo, ne haber? İyiyim ben de. Bilgisayar başındaymışsın. Tamam, ben şu an internete ulaşamıyorum. Tweet falan atamıyorum da. Taksim'de TRT binasının önünde büyük bir grup var. Burada yola barikat falan kurduk. Buradayız. Demin polis bir saldırdı, geri çekildi. Şu an barikat güçleniyor. Ha. Tamam. Tamam, sen bu dediğimi de yazarsın. Ben yollayamıyorum çünkü. TRT'nin önünde büyük bir grup var. Burada direniyoruz. Barikat falan var burada. Tamam. Ya en büyük grup burada şu an. Ben sabahtan beri buradayım. Haydi bay bay. Ah. Ya, ne haber? İyiyim. Evet.
GoPro.
GoPro abi, ben çekim yapıyorum abi. En önden, çok zevkli.
Neler neler çekti şu an.
Evet. Şarj bulmam lazım. Telefon bulmam lazım. Yani telefon şarjı ve GoPro'yu şarj etmem lazım. Ne yapalım? Çaycı açık mıdır?
Olabilir.
Bakalım. Abi açıksa süper olur. Hem çay içeriz. Ben bunu bir dakika kapatacağım.